Selamlar canım takipçilerim. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben A101'e geldim. Sizler için erken çekim yapmak istedim. 7 Mart Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim A101'e erkenden geldi. Ben de görmüşken sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum atmayı, sonuna kadar da izlemeyi unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Hadi bakalım şimdi ürünlere bakmaya başlayalım. Çok çok güzel ürünler geliyor. Bu arada aktüel ürünlerden, market videolarından, güncel fiyatlı ürünlerden haberdar olmak için çeyiz, aktüel ve gıda ürünlerinden haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi başlayalım ürünlere bakmaya. Dediğim gibi çok güzel ürünler geliyor. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan bir diğer ürünler ise şöyle göstereyim. Böyle dikdörtgen kapaklı böyle saklama kapları da var. Bunlar da yine böyle bakalım hemen Love markasının ürünleri. Saklama kapları 405 cc büyüklükte bunların. Şu an kapağını göremedim. Böyle kapaklı ürünler tabii ki. 33 liralık bir fiyatı var. Bunlar da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Hemen şurada ise bakın şunu da göstereyim. Bir de şöyle saklama kabı var. 270 cc büyüklükte böyle bir saklama kabı. Bir de şöyle farklı rengi daha var. Onu da hemen göstereyim. Bakın böyle gayet güzel de renkleri var. Hemen şöyle göstereyim. 20 liralık bir fiyatı var. Bunun da şöyle fiyatı 20 lira. Bunlar da yine böyle gelecek olan ürünlerden. 270 cc büyüklükte, fiyatı ise 20 lira. Ve yine bakın böyle gelecek olan ürünlerden şöyle meşrubat bardakları var. 365 cc büyüklükte. Şöyle. Bunlar da gerçekten çok güzel ürünler. Optima markasının fiyatları ise 27 lira bunlarda. Şöyle. Çok çok güzel ürün çeşitleri. Ve yine bakın şöyle bardaklar da geliyor. Şöyle altılı bardaklar. Bunlar da şöyle yine Optima markasının altılı bir şekilde bardakları. Gayet güzel, ince belli klasik bardaklar, her biri 130 cc büyüklükte, güzel bunlar. Boyutları da çok ideal. Fiyatları ise 70 lira. Bunlar da böyle yine gelecek olan ürünlerden. Hemen bir diğer bardak çeşidine bakalım. Bunlar da yine geliyor. Şöyle kulplu bardaklar da gelecek. Hemen göstereyim bunları da sizlere. Bunlar da 119 lira arkadaşlar. Şöyle kulplu bardaklar 119 liralık bir fiyatı var bunların da. Şöyle bunlar da yine geliyor. Fiyatları ise 119 lira. Böyle altılı bunlar hepsi. Bilginiz olsun. Ve tekli kuplu bardaklar. Onlar da 21 lira 25 kuruş. Şöyle göstereyim.
Bunlar da gayet güzel. 21 lira 25 kuruş bunlar da. Hemen bir de daha küçük çay bardakları var. Bunlar daha küçük, klasik. Şöyle 115 cc büyüklükte, fiyatı ise 38 lira 75 kuruş. Bu şuradaki diğerine göre daha küçük bir bardak. Ve bir de su bardakları var tabii ki. Bunlar da güzelmiş. Şöyle şu şekilde bakın. Şöyle bir damla desenlisi, farklı desenleri de var. Bunlar da yine altılı bir şekilde 49 lira 50 kuruş. Altılı tabii ki. Bunlar da böyle yine gelecek olan ürünlerden. Hemen burada ise bakın borosilikat bardaklardan var. 350 milimlik, şöyle de göstereyim sizlere. Bakın böyle kokteyl bardağı olarak da geçiyor. Bunlar da gayet güzel. Çok şık, çok güzel bardaklar. Fiyatları ise 50 lira bunların da. Böyle dolu dolu ürün seçenekleri var. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise bakın şöyle Sinbo'nun çok fonksiyonlu öğütücüsünden var. Baharat ve kahve öğütücüsü olarak da geçiyor. Bunun da fiyatı ise 439 lira. Bu da güzel de bir ürünmüş. 439 liralık bir fiyatı var. Bu şekilde. Yine Sinbo markasının bakın şöyle bir ahşap kapaklı katlanabilir ekmek dolabı olarak da geçiyor. Bakın şöyle bir ürün bu da. Fiyatı ise 229 lira arkadaşlar bu da. Şöyle termoslar var. Hemen bunları da göstereyim. Tantitoni markasının güzelmiş bunlar da bakın. Fiyatı ise 279 lira. Bir de şöyle bir rengi var. Farklı farklı renklerde çok güzel ürünler. Arkadaşlar bakın şöyle tepsiler var. Şöyle tepsiyi de göstereyim sizlere. Bunlar da böyle kaydırmaz tepsi. Bunların fiyatları ise 50 lira. Şöyle farklı farklı tepsi çeşitleri. Bunlar da çok güzel. Böyle kaydırmaz. Çok güzel şahane ürünler. Kaydırmazlar. Fiyatları 50 lira. Hemen burada bakın böyle Lav'ın bardakları var. Tekli bardakları. Bunlar da fiyatları 13 lira. Şöyle. Bunlar da çok güzelmiş bakın. Böyle çok güzel ürünler. Fiyatları 13 lira. Burada ise bakın manuel kollu rende var. Bu manuel kollu rende ise 279 lira. Şu şekilde Venken markasının. Hemen şuraya da bakalım. Haçcefer'in bakın tava ve sahan seti var. Bunun da fiyatı şu şekilde göstereyim ilk önce. Fiyatını da hemen sizlere de söyleyeyim. Fiyatını şu an maalesef göremedim. Sanırım 350 liralık bir fiyatı vardı bunun. Şöyle. Gayet güzel de bir ürün. Şöyle tava ve sahan seti. Hemen burada ise bakın üçlü süzgeçler var. Fiyatları ise bunların da 139 lira. Şöyle bir kırmızı rengi. Bir de şöyle bir beyaz rengi var. Şurada hemen göstereyim.
Bakın böyle. Çok güzelmiş bunlar da. Fiyatları 139 lira. Bilginiz olsun. Ve burada ise bakın katlanabilir rendelerden var. Şöyle göstereyim. Bunlar da böyle farklı farklı renklerde. Bakın siyahı var, yeşili var. Çok güzel renk seçenekleri var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Bakın böyle. Böyle renk seçenekleri var. Siyahı, yeşili, bir de beyaz rengi var. Bunların da fiyatları ise 65 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bölmeli tabaklardan var. Bunların da fiyatları 50 liraydı. Şöyle hemen göstereyim sizlere de. Bunlar şu şekilde. Çok güzelmiş bunlar da. Böyle bölmeli tabak çeşitleri. Arkadaşlar bakın şöyle Paşabahçe'nin dikdörtgen borcamı var. Plastik kapaklı olarak geçiyor. Şöyle bir çıkartıp göstereyim sizlere. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Hemen sizlere böyle yakından göstereyim. Bakın böyle kırmızı plastik kapaklı olarak geçiyor. Böyle gayet de güzel de bir ürün. Hemen göstereyim. Bakın böyle. Çok da güzel bir ürünmüş. Fiyatı ise 100 lira arkadaşlar. Şöyle hemen bir açalım. Şöyle göstereyim. Böyle kapaklı. Kırmızı kapaklı böyle bir borcam. Fiyatı dediğim gibi 100 lira arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Böyle bir ürün. Bu da gayet güzel de bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle kaseler de var. Şöyle bir kase seti. Bunlar 119 lira. Paşabahçe'nin ürünleri. Altılı kase. Bunlar da gerçekten çok çok güzelmiş. Fiyatları ise 119 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle üçlü borosilikat kupalardan var. Hemen böyle bir göstereyim bunları da. Bunların da fiyatları ise 70 lira. Bunlar da çok güzel, şahane ürünler. Gerçekten çok güzel. Şu borcamı da gerçekten çok beğendim. Şöyle borcam saklama kabı olarak da kullanabilirsiniz. Fırına da atabilirsiniz. Tabii ki kapağıyla değil, kapaksız bir şekilde tekrardan böyle saklama kabı da olarak da kullanabilirsiniz. Çok güzel böyle bir ürün. Dediğim gibi 100 liralık bir fiyatı var. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise ayran sürahisi var. Bunun da fiyatı ise 50 lira. Şöyle bir göstereyim. Bakın fuşya renginde. Çok güzel, şahane bir ürün. Dediğim gibi 50 liralık bir fiyatı var. Bir de şöyle French pressler var. Bunlar böyle şurası plastik ama cam bir ürün. Fiyatı 100 lira. Bunlar da 1000 cc büyüklükte. Gayet güzel. Çok güzel ürün çeşitleri var arkadaşlar. Benekli kaseler var. Bakın böyle 3 litrelik benekli kaseler. Fiyatları 50 lira. Bir de şöyle 1,5 litrelik olanlardan var. Bunların da fiyatları ise 35 lira. Gayet güzel ürünler var. Ürün çeşitleri bu şekilde.
Hemen burada ise yine borcam kase var. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Paşabahçe'nin gayet güzel böyle bir borcam kasesi. Bunun da fiyatı ise yine 100 lira. Bu da 1900 cc büyüklükte. Ve Lav'ın şöyle bir saklama kapları 1,5 1490 cc olarak da geçiyor. Fiyatı 65 lira. Bir de Tokyo serisinden var. Bakın böyle yan tarafları böyle tırtıklı, çizgili, 50 lira. Bu da 880 milimlik. Gerçekten çok güzel ürünler var. Bakın bir de şöyle yine bu şekilde saklama kapları. Bunlar da 800 olarak geçiyor. Çok güzeller bunlar da. Fiyatları ise 50 lira bunların da. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Onvo'nun Airfryer'i geliyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bu model gelecek. Bilginiz olsun. Şöyle hemen özelliklerine bakalım. Bakın şöyle %80'e kadar daha az yağ kullanımı diyor. Ve şöyle kapasitesi ise 6,5 litre ekstra large olarak geçiyor kapasitesi. Ve dokunmatik dijital kontrol paneli de var. Ön ayarlı pişirme modu 8 fonksiyonu varmış. Böyle dijital bir ekranı var. Gerçekten çok da güzel. Bulaşık makinesinde yıkanabilir sepetleri var. Şu şekilde göstereyim. Bu model geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle Onvo'nun Airfryer'i. Bu da gerçekten güzel de bir ürün. Bilginiz olsun. Fiyatı ise 2000 lira. 2000 liraya böyle geliyor. 6,5 litrelik bir ürün. Arkadaşlar bakın şöyle ikili mataralar da geliyor. Şöyle göstereyim. Biri bu şekilde 2 litre olarak geçiyor. Diğeri ise 800 milimlik. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın. Böyle bunlar da ikili matara. Bunlar da gerçekten güzelmiş. Şöyle bir açıp göstereyim sizlere de. Şöyle. Dediğim gibi bakın biri böyle 800 milimlik, diğeri ise 2 litre. Bu da gerçekten çok güzel. Şöyle ikili bir şekilde bunlardan. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle. Gayet güzel de bir ürün. Bunlar da yine böyle gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Şöyle ürünler. Fiyatları ise 199 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın bir de şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da şöyle masa örtüleri. Bunlar da gayet güzel. Bunlar da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Bakın şöyle bir grisi var. Bir de şöyle bu şekilde böyle bir rengi var. Bunlar da çok çok güzel ürünlerden. Bunlar da böyle yine gelecek olan ürünler. Şöyle de göstereyim sizlere. Çok güzelmiş. Bakın renklerine. Şöyle grisi çok güzel. Şu rengi de gerçekten çok çok güzelmiş.
Arkadaşlar bakın şöyle nakışlı havlular var. Bakın böyle bunlar el havlusu nakışlı olarak geçiyor. Bunların da fiyatları ise hemen size de söyleyeyim 16 lira bunlar da şöyle. Bunlar 16.90, 17 liralık bir fiyatı var. Bunların da gayet de güzeller. Bakın şöyle göstereyim hemen. Bu da bu şekilde. Şöyle. Şöyle bir desenleri var. Hemen şunu da göstereyim. Bunlar böyle tekli bir şekilde satılıyor. Dediğim gibi fiyatları 17 lira. 16 lira 90 kuruş. 17 liralık bir fiyatı var bunların da. Şöyle gerçekten çok güzel, şahane. Şöyle bakın. Bu şekilde böyle ürünler. Gayet güzelmiş bunlar. Arkadaşlar bakın şöyle yolluklar da geliyor. Şöyle göstereyim sizlere. Çok çok güzeller. Şöyle yolluk çeşitleri. Hemen şöyle bir göstereyim bakın. Bu şekilde böyle uzunca baya böyle bir uzun böyle bir yolluk da geliyor. Bunun da fiyatı ise 150 lira. Bu da gerçekten çok güzel gri renginde 150 liralık bir fiyatı var. Bunun da şöyle bir ürün. Güzelmiş bakın. Şöyle. 150 lira. Hemen bunun küçük boyutu da var. Şöyle hemen göstereyim bakın. Bunun da fiyatı ise 100 lira böyle. Küçük olanlar da var. 100 lira fiyatları. Böyle dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri gelecek. Ve şurada ise ayak havluları var. Hemen göstereyim. Bunların da fiyatları ise bunlar da bu şekilde. Bunlar da 47 lira. Farklı rengi daha var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Çok çok güzel ürünler. Bakın böyle. Şöyle. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim sizlere. Şöyle bir halı geliyor. Bu bakalım ne kadarmış. Bu böyle 4 metre kare. Gerçekten güzel ve güzel bir ürün. Bunun da fiyatı ise 650 lira. Şöyle bu halının fiyatı 650 lira. Bayağı da büyük bir halı. Bu şekilde. Bakın şöyle bir de terlikler de geliyor. Şöyle keçeli böyle terlikler. Bunlar gerçekten güzelmiş. Fiyatları ise bunların da 200 lira. 199 liralık bir fiyatı var bunun. Böyle Juno markasının dediğim gibi fiyatı 199 lira arkadaşlar. Gayet güzel de bir terlik böyle. Üstü böyle keçeli. Kaliteli güzel bir ürün. Arkadaşlar bakın şöyle Akel markasının şu şekilde göstereyim sizlere. Böyle termostatlı fırın da geliyor. Bunun da fiyatı ise 1100 lira arkadaşlar şöyle. Bu da yine böyle gelecek olan ürünlerden gayet güzel ve büyük bir ürün. Bu böyle bakalım hemen 2 yılda garantisi var. Fiyatı ise 1100 lira.
Arkadaşlar bakın şöyle Luminarc markasının şu şekilde tabakları da geliyor. Şöyle göstereyim. Hem siyah hem beyaz renginde gelecek. Şöyle göstereyim bakın. Çok güzelmiş bunlar da. Böyle tabakları gelecek. Servis tabağı. Bakın bir de böyle siyah rengi var. Hemen burada şöyle diğer tabakları da göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde. Şöyle yine farklı farklı tabak çeşitleri geliyor. Bakın böyle. Bu da bu şekilde böyle pasta tabağı. Bir de şöyle servis tabağı, kasesi, bir de çukur yemek tabağı da gelecek. Böyle bunlar Luminarc markasının, bilginiz olsun. Fiyatları ise tane fiyatı 40 lira arkadaşlar. Bu şekilde bakın böyle tabak çeşitleri. Çok güzelmiş bunlar da. Gerçekten harika, güzel ürünler. Hemen şöyle de göstereyim sizlere. Bakın böyle harika ürünler geliyor. Bilginiz olsun. Şöyle tekrardan bu şekilde göstereyim. Çok şık, çok güzel duruyor. Dediğim gibi hem siyah hem de beyaz rengi gelecek. Tane fiyatı 40 lira. Kasesi ve çukur yemek tabağı, pasta tabağı, servis tabağı. Arkadaşlar bakın bir de şöyle güveç, orta boy güveç tenceresi de gelecek. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 80 lira. Bu da gerçekten çok çok güzel de bir ürün. Şöyle göstereyim. Güveç tenceresi bu 6 kişilik yemek oluyor içerisinde. Şöyle bakın. Şu şekilde. Gayet güzel de bir ürün. Fiyatı ise dediğim gibi 80 lira. Şöyle harika güzel de bir ürün. 80 liralık bir fiyatı var bunun. Bu da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Hemen burada ise bakın porsiyonluk güveç kapları var. Şöyle de göstereyim sizlere. Böyle altılı bir şekilde bunlar. Şöyle bakın. Böyle ürünler. Fiyatları ise bunlar da 70 lira böyle 6 adet porsiyonluk güveç kapları. Böyle güveç kasesi. Bunlar da böyle fırın sütlaç da olur. Böyle porsiyonluk yemekler fırına atmak için gerçekten çok çok güzel. Çok güzel de bir ürün. Fiyatı da gayet iyi. 70 liralık bir fiyatı var bunun da. Böyle dolu dolu çok güzel ürünler geliyor. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer yine gelecek olan bir diğer ürün ise bakın şöyle Paşabahçe'nin şöyle bir kare borcamı geliyor. Böyle kapaklı kare borcam. Bu böyle kenarları tırtıklı. Gayet de güzel de bir ürün. Şöyle hemen çıkartıp sizler için de yakından göstermek istiyorum. Bu da gayet güzel. Fiyatı ise 149 lira, 150 liralık bir fiyatı var arkadaşlar bunun da. Hemen şöyle bir çıkartıp yakından göstereyim sizlere. Arkadaşlar bu da böyle bir ürün. Güzelmiş bakın. Ben çok beğendim. Gerçekten çok çok güzel de bir ürün. Böyle bir de kapağı var. Kapağını da ayrıyeten böyle fırında yemek de yapabilirsiniz. Kapağını da. Yani çok kullanışlı, güzel de bir ürün dediğim gibi. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Böyle yakından da göstereyim bunu. Bakın şöyle. Çok güzelmiş bu şekilde.
Fiyatı 100-150 lira.
220, kivi de 200.
Böyle bir ürün. Dolu dolu çok güzel ürünler geliyor. A101'e bilginiz olsun. Bunlar bütün gösterdiğim ürünler hepsi gelecek. Yeni yeni ürünler geldi. Sizler de bilginiz olsun. Şöyle. Arkadaşlar bakın şöyle Lava markasının bir de şöyle döküm demir şöyle bir sahanı var. 20 santim olarak geçiyor. Bu da yine böyle gelecek olan ürünler. Ben bu gösterdiğim bütün ürünler geliyor arkadaşlar. Gelecek 7 Mart Perşembe günü. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın. Çok da güzelmiş bu da. Bunun da fiyatı ise 499 lira. Şöyle göstereyim hemen. Bakın fiyatı da burada. 499 liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen şöyle de göstereyim sizlere. Bakın böyle. Bu da böyle yine geliyor. Bilginiz olsun. Çok güzelmiş. Bayağı ağır döküm bir sahan. Böyle demir döküm bir sahan. Lava markasının. Lava markası da gerçekten yılların markası ve çok da güzel bir ürün. Fiyatı 499 lira. Bu da böyle yine gelecek olan ürünlerden. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Yine gelecek olan bir diğer ürün ise bakın şu şekilde göstereyim. Şöyle bir Herevin markasının manuel doğrayıcısı geliyor. Bakın hem böyle mor renkli geliyor. Bir de şöyle bir mavi renginde geliyor. Bunun böyle doğrama kapasitesi 640 cc olarak geçiyor arkadaşlar. Fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere de. Bunun da fiyatı bakın şöyle. Çok güzeller. İki farklı seçeneği, moru bir de böyle mavisi var. Fiyatı da 90 lira arkadaşlar bu da. Çok güzel. Hemen şöyle bir bakalım içine de. Şöyle bir kaç bıçaklı, iki bıçaklı bir ürün. Gayet güzel. Şöyle iple manuel rondo olarak geçiyor. Bakın şöyle. Bu şekilde böyle ürünler 90 lira fiyatı var. Arkadaşlar bakın şöyle Haçefer markasının Bianca serisinden şöyle karnıyarık tenceresi geliyor. Bir de şöyle basık tencere geliyor. Derin tencere geliyor. Bu 24 santim çapında. Bu ise 26 santim çapında. Hemen şimdi bunları şöyle kutularından çıkartıp sizlere de yakından göstereceğim. Çok çok güzel ürünler geliyor. Bilginiz olsun. Hemen şöyle şuna bir bakalım. Sizlere yakından göstermek istiyorum. Dolu dolu ürün seçenekleri var arkadaşlar. Çok güzel ürünler geliyor. Bunlar gerçekten şahane ve güzel ürünler. Hemen çıkartalım. Bunlar yeni gelen ürünler. Yepyeni ürünler geldi A101'e. Bilginiz olsun. Ben de böyle çekip göstereyim dedim. En azından sizler de erkenden görmüş olursunuz. Sizler için inşallah faydalı bir video olmuş olur. Şöyle bir cam kapağı var. Gayet güzel de bir ürün. Şöyle bakın.
Haçefer'in ürünleri de gerçekten güzel ve kaliteli. Hemen şöyle bir göstereyim. Bunlar Bianca serisinden. Bilginiz olsun. Şöyle. Şöyle bakın. Şöyle bu karnıyarık pilav tenceresi. Bu böyle 26 santim çapında. Şu şekilde bir ürün. Bakın hemen de göstereyim sizlere. Çok çok güzeller. Fiyatları ise 399 lira. 400 liralık bir fiyatı var bunların. Hemen şimdi sizlere derin tenceresini de göstereyim. Bu da böyle 24 santim derin tenceresi. Hemen şunu da böyle açayım. Gerçekten çok çok güzel ürünler geliyor bu hafta A101'e. Hemen şöyle bir açalım. Sizlere de böyle yakından göstermiş olurum. Bakın böyle. Bu şekilde böyle bir tencere. Çok çok güzel bir tencere. Harikaymış bu. Şöyle bakın. Şöyle. Çok güzelmiş bu da. Bu da 24 santim derin tencere arkadaşlar. Bu da fiyatı 399 lira. Bilginiz olsun. Hemen şimdi bunların bir de tavası var. Böyle alıp da takım da yapabilirsiniz. Hemen şimdi sizlere tavasını da göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle bir tavası. Şöyle bu da yine 26 santim olarak geçiyor. Şöyle bir göstereyim sizler için, böyle çıkarttım. Alt tabanı bu şekilde gayet güzel de bir ürün. Tavasının fiyatı ise 279 lira arkadaşlar, şöyle. Bu şekilde. 279 liralık bir fiyatı var bunun. Şöyle göstereyim. Böyle Bianca serisinden, bilginiz olsun. Gayet de güzel de bir ürünmüş. Fiyatı 279 lira. Böyle. Çok güzel, harika bir ürün. Kaliteli de bir ürün. Arkadaşlar sizler için erken çekim yaptım. A101'e 7 Mart Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizler için erkenden çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Bu arada bana destek olmak için kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi de unutmayın. Bol bol yorum da atın arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Başka aktüel ürünler videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.